Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta beklenmedik kule oynayacağız. İsmi çok garip. Bu oyunda böyle bir parkur var, bayağı bir uzun. Böyle garip şeyler var. Mesela burada burası küçülüyor böyle. Böyle garip şeyler var. Geçmeye çalışıyoruz. Burada süre var. Şuraya kadar gidecek. Ne oluyor? Niye? Nasıl ha? Nasıl oradan geçemedim ben? Hop, hemen geçelim buraları. Burada insanlar havada yürüyormuş gibi gözüküyor. Uçtuk. Bunlara değdiğimizde canımızın hepsi gitmiyor. Birazı gidiyor. O yüzden değsek de bir şey olmuyor. Buradan şöyle geçelim. Ne oluyor? Şöyle. Bu süre bittiğinde ne oluyor? Burası siliniyor mu acaba? Evet. Hemen buraları da geçelim. Ha. <sighs> Nasıl düştüm? Neyse bari tamamen düşmedik. Hemen geçeriz. Hop hop. Çıldıracağım ya. Bu ne? Kucakla beni. Ne bu? Ha, dokunduğumuzda canımız gidiyor. Şarkıyı kapat ya. Şöyle. Ben önceden de bir tane parkur videosu çekmiştim. Orada e, birazcık kötü oynamıştım. Ama kendimi geliştirdim. Hemen müziği aç ya. Güzel müzik. Şöyle geçelim. Hop hop. Bak. Az önce ileriydi. Şimdi niye geri geri oldu? Zıplamayınız. Tamam. Zıplamayalım. Ne oluyor lan? Bu ne? Şöyle geçelim. Hop. Bu ne lan? <sighs> Lan, durdu bu. Hareket denedim de durdu. Bu ne? Hop. Hop. Ne oluyor? Dört düğmeye de bas. Basalım. Bir. Bu ne ya? Ne oluyor? Şöyle geçelim. Tamam. Birinci düğmeye bastık. He, hepsinde böyle parkurlar var. Hepsini bitirip düğmeye basacağız. Sıra bunda. Bu ne? Buralara mı çıkacağız? Buradan gidebileceğim yer burası. Buradan ne yapacağız? Ha, düğme orada. O zaman buradan gideceğiz. Şöyle hop. Hop. Bastık. İki düğme kaldı. Hop hop. Bu siliniyor. O zaman hızlıca geçelim. Nereye? Buraya. Buraya, buraya. Buraya, buraya, buraya. Zıplama mı? O zaman zıpla. Düşeceğiz lan. Hı. Basalım. Şimdi sıra son düğmede. Mel'e yardım edersen düğmeye basarsın. Mel, Mel kim? Bu mu? Galiba. Aşağıya mı düşüreceğiz? Aşağıya düşüreceğiz galiba. Hop, düşürdük. Tamam. Ne oluyor? Neyse. Nereden gideceğiz ki? Buradan mı? Evet. Lan düşüyordum. Ama buradan da gidilir. Neyse biz buradan gidelim. Böyle. Hop. Hop. Hop.
Hop hop hop. Öyle. Oha. Burayı nasıl geçeyim? Düşersem. Geçtim, düştüm. Ha, geçtim. Ne oluyor? Buradan başlamak biraz zor mu? Ne oluyor? Şöyle gidelim. Hop. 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 Yukarı bak. Lan. Lan. Oh. Buradan ne yapacağız? Buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Hop hop. Korktum. Hop. Hop. Buraya galiba. Buradan nereye? Buraya. Şu an buralarda nereye gideceğiz? Hmm, burada. No, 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 no. Ne oluyor? Geri mi gidiyorum ben? Evet, adam da buradan gidiyor o zaman. Geri değil. Lan, korktum yine. Ne kadar kaldı? Daha var. Lan! Oh, bari çok düşmedik. Korktum. Ben şöyle, şöyle. Ya yine korktum. Hop. Geçelim. Buralarda biraz korkuyorum. Buradan öyle, öyle. Zıplamadı. Zıplamadı. Neyse bari en aşağıya kadar düşmedik. İkide bir korkuyorum ya. Ama bayağı bir aşağıya düştük ya.
Kaçmayı başardık yine. Ha, şöyle gidelim. Bu sefer korkmayacağım. Bu sefer korkmadım. Hop. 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 İnşallah yine düşmem. Düşmeyeyim, düşmeyeyim. Tamam. Şu an düşmeden ilerliyoruz. Tamam. Hop. Az önce ne? Zıplamadı. Zıplamadı. Zıplamaya bastım, zıplamadı. Ya bir daha oraya kadar mı çıkacağız ya? Hemen şöyle gidelim. Burası çok zor. İnşallah düşmeden geçebiliriz. <sighs> Ya. Burası neresi? Bir sonraki bölüme geçmek için kaydır izinleri bir şeyler diyor. Peki burası ne? Şöyle bir etrafına bakalım. Belki gizli yer falan vardır. Aha. Orası neresi? Soru işareti. İki koymuşlar. Altına da nokta koymuşlar. Bu ne? Sonsuz bilet V I P. Sonsuz bilet sahipleri için iki şans. Troll. V I P sahipleri için bir şans. Kule kazananlar için. Bu ne? Liderlik tablosunun arkasını arkadan görebilirsin. Ne alaka peki bu? Maksimum iki, yuvarlama bir, puan iki. Mini oyun. Ne diyorsun? Tıkla. Bu ne? Ya dükkan ne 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 ne? Orada ne yazıyordu? <sighs> Başka bir şey var mı? Güncelleme falan filan. Günlükler, güncelleme. Neyse, bugün bu kadardı. Görüşürüz.